Kral ve Değirmencinin Öyküsü. Bu hikaye cesur bir değirmencinin hikayesidir. Ve aslında bu hikaye adaletin hikayesidir. Hikayemizin kahramanı ikinci. Friedrich'tir. İkinci. Friedrich oldukça ilginç bir insanmış. Hatta öyle ilginçmiş ki daha tahta gelmeden önce babası birinci. Friedrich'in tepkisini fazlasıyla çekmeyi başarmış. Çünkü ikinci. Friedrich şimdiye kadarki kralların aksine sporla ilgilenmeyen, avdan ve askerlikten hoşlanmayan bir insanmış. Üstüne üstlük de yakın arkadaşı olan Bach'tan flüt dersleri alması sarayda alay konusu olmasına ve babasının bir gün sinirlenip ikinci. Friedrich'in üzerine yürüyüp öfkeyle kılıcını çekmesine sebep olmuş. bin yedi yüz kırk yılında babasının ölümü üzerine Alman tahtına oturan ikinci. Friedrich'in ilk icraatlarından biri ülkedeki işkenceyi yasaklamak olmuş. Düşünce özgürlüğünün önemini dile getiren yirmi sekiz yaşındaki kral, basın üzerindeki sansürü de kaldırmış. Almanya'yı Almanya yapan Büyük Friedrich olarak tarihe geçecek olan Avrupa'nın bu en aydın kralı, hastalığa yol açtığına inanılan patatesi yemeyen halkının bu inancını kırarak onlara patates yemeyi öğretmiş. Bu nedenle günümüzde de ikinci. Friedrich'in mezarını ziyaret eden Almanlar, çiçek demeti yerine yanlarında getirdikleri patatesleri kralın mezarına bırakırlar. İkinci Friedrich hakkında size kısa bir bilgi verdikten sonra asıl konuya gelebiliriz. Bu hikaye adaletin simgesi olmayı başarmış ve hala hukuk fakültelerinde anlatılan bir olay olarak nefes almaya devam etmiştir. Alman Kralı ikinci. Friedrich bin yedi yüz elli yılında Potsdam'dan geçerken orayı çok beğeniyor ve "Bana şuraya bir saray yaptırın" diyor. Ertesi gün adamları gidip bakıyorlar. Kralın beğendiği yerde bir değirmen. Adamlar kapıyı çalıyor, yaşlı değirmenci açıyor. Buyurun. Kralın adamları, bizi kral gönderdi. Burayı görüp çok beğendi. Burayı satın alacak. Kaç paradır burası? Satmıyorum ki. Ne parası? Saçmalama. Kral istedi. Bana ne? Ben satmadıktan sonra kimse burayı alamaz. Adamları geri gelip krala diyorlar ki, efendim, beğendiğiniz yerdeki değirmenci deli. Satmıyorum dedi. Kral, çağırın bakalım bana şu adamı.
Değirmenci gelip kralın karşısında duruyor. İkinci Friedrich, yanlış anladınız herhalde beyefendi. Ben satın almak istiyorum orayı. Kaç para? Değirmenci, yo, yanlış anlamadım. Adamların da dün bunu söyledi. Satmıyorum. Beyefendi, inat etmeyin. Paranızı fazlasıyla vereceğim. Sen koskoca kralsın. Paran çok. Git Almanya'nın her yerine saray yap. Burayı benden önce babam işletiyordu. Ona da babasından kalmış. Ben de çocuğuma bırakacağım. Satmıyorum. İkinci Friedrich ayağa kalkıyor ve unutma ki ben kralım. Değirmenci bakıyor ve diyor ki, asıl sen unutma ki Berlin'de hakimler var. Hiçbir güç, hiçbir siyaset, hiçbir iktidar, kral bile olsa adaletten üstün değildir. Hiç kimse adaletin üstüne çıkamaz. Orada oturamaz. Bugün bütün gelişmiş ülkeler hukuk fakültelerinde de bu olayı anlatırlar. Potsdam'da Sanssouci Sarayı, saray ve değirmen yan yanadır. Kral ve değirmenci komşudur. Sabahları ikinci Friedrich arka bahçeye çıktığında değirmenci ona şöyle seslenir. Hey Friedrich, ekmek yaptım, göndereyim mi? İkinci Friedrich diyor ki, adalet her sabah bana sıcak bir ekmek kokusuyla gelirdi.